Miyomlar, rahmin kas tabakasından kaynaklanan iyi huylu kitlelerdir. Miyomların değişik tipleri vardır. Dolayısıyla tedavi yaklaşımı da bu değişik tip miyomlara göre değişir. Bizim subseröz tabir ettiğimiz miyomlar rahmin dış tabakasından başlar, karın boşluğuna doğru gelişir. Submüköz miyomlar rahmin iç tabakasından başlar, embriyonun yerleştiği tabakayı, fetüsün bebeğin yerleştiği tabakayı etkiler. İntramural miyomlar rahmin kas tabakası içine gömülmüştür. Her biri farklı belirti ve bulgulara sebep olur. Yaklaşımda bu belirti ve bulgulara göre yapılır. Bizim için klinik olarak önemli miyomlar, daha çok önemli miyomlar, rahmin kas tabakası içinden başlayıp rahmin içine doğru büyüyen bizim submüköz miyom olarak tabir ettiğimiz miyomlardır. Bunlar kısırlıkla ilişkilidir. Aynı zamanda anormal kanamaya sebep olurlar. Çok küçük boyutlarda bile bunlara cerrahi olarak yaklaşmak, cerrahi tedavi yapmak gerekir. Subseröz miyomlar çok büyük boyutlara da ulaşsalar bu miyomlar anlattığım gibi rahmin dış tabakasından başlayıp karın boşluğuna doğru büyümüş miyomlardır ve bu miyomlar çok büyük çaplara ulaşsalar dahi sıkıntı vermeyebilirler. Rahmin kas tabakasından kaynaklanan miyomlar, bunlar da anormal kanama sebebidir. Bunlar da büyük boyutlara ulaştıklarında yine bir cerrahi tedavi endikasyonu yaratırlar. Dolayısıyla aslında miyomun tipi bizim yaklaşımımızı belirler. Önemli olan sayıları veya boyutları değil, yarattığı sıkıntılardır. Yarattığı sıkıntılara bakılarak tedavi yaklaşımına karar verilir.